Başka bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Sağ tıklayıp Add New Item diyorum buraya. Ee, Employees Page diyelim buraya, bu sayfaya da. Employees Page. Bu sefer de buraya Northwind'den Employee tablosunu atalım. Nasıl yapıyorduk? İki şekilde yapabiliyorduk. Birincisi ya bu Data Source Server Explorer içerisindeki e, Data Connection'dan Employee'yi tutup sürüklüyorduk. Veya Toolbox'tan bir Grid View yerleştiriyorduk ekrana. Onun data source'unu elle veriyorduk. Bu sefer buradan tutup sürükleyip bırakalım. Employees tablosunu sürükleyip bıraktım. Yine auto format deyip buna bir format belirleyelim. Olsun. Okay. Burada neler var? Çok fazla kolon var. Bunları biraz temizleyelim. Burada en sona gidiyorum. Şuradan e, Edit Columns diyorum. Employee I D'ye gerek yok. Kaldırıyorum. Last name, first name, title, e, şu hire date, address, city, region, postal code, country, bunların hepsini temizliyorum arkadaşlar. Okay. Hatta şuna da gerek yok. Şunu da silelim. Burada birth date'in birth date olsun. Şöyle bir deneyelim. Save ettik. Çalıştıralım. Employees page'i. Bakalım. Burada kilitlendi. Tekrar deneyelim şunu. Ne? Şimdi employee'ler geliyor. Şunu yapacağım. Kullanıcı buraya tık şeye tıklayacak. Başına bir select kolonu koyacağım. Bir önceki örnekte yaptığım, yaptığım gibi. Select'e tıklayacağım. Altta bir tane details view olacak. Detay. Sonra o detay view'i kullanarak burada tıkladığımın detayını göreceğim. Altına bir tane yeni ekle butonu koyacağım. Yeni ekle butonuna basınca yeni bir kas, e, employee ekleyecek benim yerime. Şöyle yapıyorum.
Yine ekrana Details View sürükleyip bırakıyorum. Choose Data Source kısmına New Data Source diyorum. Database'i seçiyorum. Next diyorum. OK diyorum. Connection string'e web config'e yazdığı Northwind Connection String biri seçiyorum. Next diyorum. Karşıma e, table ve view'lerin listesi geliyor. Custom e, S Q L statement'ı seçiyorum ve devam'a basıyorum. Yine bunu elle de yapabilirdim. Öteki taraftan da yapabilirdim. Bu sefer elle yazalım. Select yıldız from employees where employee I D eşittir at employee I D. Okay. Sonra burada ben bir de insert işlemi yapacağım için yukarıdaki insert panelini açıyorum. <clears throat> Insert panelini açıyorum. Burada employee insert edecek stored prosedürün adını yazacağım. P insert employee diyorum buraya da. P insert employee. Fakat şu anda böyle bir store prosedürümüz yok. Bunu yazmamız gerekiyor. Şunu kopyalayalım. S Q L Server Management Studio'yu açalım. Northwind Database'ine açalım. Programmability'nin içerisinde, store prosedürünün içerisinde sağ klik, New Stored Procedure. Okay. Şunları siliyorum. Şunları da sildim. Create Procedure. Prosedürün adını verelim. P insert employee. Şunları sildim. Bunu sildim. Şuraya gidiyorum. Employee tablosundan sağ tıklıyorum. Scriptable as insert to clipboard diyorum. Sağ tıkladım. Scriptable as insert to clipboard dedim arkadaşlar. Buraya paste ediyorum. Şimdi bunları düzeltmemiz lazım tabi. Burada hepsini girmeyelim bunların. Sadece ekrandakilerden e, giriş yapalım. Last name, first name olsun. Title olsun. E, bir de not olsun. Şunları siliyorum. Hepsini girmeyelim. Vakit kaybetmeyelim.
First name, last name, title, notes'a kadar geldim. Şunları da düzelttim. Şunları da tanımlayalım. Şuradan kopyalayayım. Full hepsini. Şuraya yapıştıralım. Last name as nvarchar yirmi, ntext. Şunu şöyle. Neymiş bunların?
First name'den sonra nokta da var hocam.
Hmm.
Title Notes'ta da öyle.
S S S.
Başına et yazacaktık hocam değişken.
Oops. Tamam. Şimdi bunlara da gelelim. Values, e, last name, first name.
Bu iki bin sekiz mi hocam? iki bin beşte yoktu, ben de kendim yazmıştım.
Biliyorum. Vermedin onun da kodunu zaten.
Ya hocam unuttum ya, hatırlatın da.
Last name, first name, title, notes. Tamam. Ee, şuna da gerek yok. Şurada ne var? Şu go'yu silelim. Şunu da silelim. Burada ne var? Atladığımız. Tamam. Şu anda düzgün. P insert employee store prosedürümüz bu. Bunu bir F beş'te çalıştıralım. Çalıştı. Sonra bunu zaten öteki tarafa yazmıştık. Öteki tarafa gelelim. Şurada insert'e P insert employee var zaten. Devam edelim. Test query diyelim. Neymiş bakalım. Employee I D eşittir employee I D. Burada ay, köşeli parantezi kapatmamışız arkadaşlar. Şunu şunu silelim. Evet. Next. Şimdi bu employee I D'yi nereden alacak? Yine bizim kontrollerden alacak. Buradan kontrolü seçiyorum. Hangi kontrolden alacak? Grid View birden alacak. Grid View birden alacak. Devam ediyorum. Test query diyelim. Employee I D'ye e, alf key yazalım.
Ne var bizde employee? Integer'mış. Bir. Customer'la karıştırdık. Evet, şu şekilde geliyor. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Şurada şeyleri temizleyelim. Ee, edit fields diyelim. Gereksiz olanları silelim. Employee I D dursun. Şunları silelim. Birth date, hayır. City, region, postal code. Notes kalsın. Reports gitsin. Photopath gitsin. Tamam. Şu employee I D'yi de e, read only zaten true yapalım. Okey. Şuna bir de format verelim. Bunu da mocha yapalım. Şimdi burada bir de ne yapacağım? Ee, Enable inserting özelliğini aktif hale getireceğim ki insert işlemi yapabileyim. Bunu yaptığım zaman altta bakın new diye butonunu oluşturdu. Şimdi bu haliyle bir test edelim. Bakalım insert yapabiliyor muyuz? Hmm, select işlemini yapmadık. Şuraya enable selection diyelim. Şimdi deneyelim. Seçtiğimiz zaman bunun detayı geliyor aşağıda. Burada new butonuna bastığım zaman benim için detaylarını girebileceğim e, text box'lar geliyor. Buraya hemen girelim. Ee, genel müdür diyorum. Notes, selam. Insert, cancel. Insert'e basalım. Eğer doğru yazmış olsaydık çalışacaktı. Last name <clears throat> parametresini vermemişiz. Bundan dolayı da hata veriyor arkadaşlar. E, hatamız şu. Şimdi gidip bizim e, data source'umuzun özelliklerini açtığımız zaman şurada şuradaki last name'in insert prosedüründeki last name'e tekabül ettiğini söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylemedik. Select parameters'ı vermiş zaten. Şuraya insert parameters'ı da vermem gerekiyor arkadaşlar. Insert parameter, A S P parameter, form control parameter. Şunun gibi yapalım. A S P parameter name eşittir last name, type'ı eşittir e, ops, string.
A S P parameter name'i eşittir first name, type'ı eşittir string. Başka, şunu kopyalayayım. Bir tane daha first name değil, title vardı. Title, type'ı string. Bir de ne vardı? Notes. O da string. Bizim title string miydi? Bir onu kontrol edelim ama. Emin değilim. Title evet, stringmiş. Tamam. Şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Insert parametrenin. Sebebi de şu. Biz burada e, data source'ta select işlemini yaptığımız zaman arkadaşlar, kolonların isimlerini bildiği için parametreleri de otomatik kendisi alabiliyor. Fakat insert'te biz store prosedür kullandığımız için parametrelerini şey yapamıyor, bulamıyor kendisi. Bundan dolayı da hataya sebep oluyor. Şöyle bir şey yaparsak, yok, tamam. Sebebi bu. Burada dolayısıyla source dediğimiz zaman kendisi şeyi yapıyor. Select parameter'ın name'ini, value'sunu falan alabiliyor kendisi ama insert prosedüründe göremiyor şeyleri, kolonları. Bundan dolayı elle vermemiz gerekiyor. Şimdi çalıştıralım, deneyelim bakalım çalışıyor mu? Şunu seçelim. Burada new'e basalım. İnat ettim, genel müdür olacağım. Selam. Insert diyelim. Evet. Şimdi tekrar bir refresh yapmamız lazım.
Evet, beş yok.
Ama bu sefer iki defa insert edecek. Insert ettikten sonra tekrar datayı bind etmemiz gerekiyor. Onu da yaparız. Bakın geldi. Fatih Durgut diye. Insert işleminden sonra tekrar datayı bind ettirelim arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bizim on inserted metodumuz vardı hatırlıyorsanız şurada. S Q L Data Source'un eventleri içerisinde e, on inserted. Bu insert işleminden sonra çalışıyor. Şöyle yapalım. E, data grid view bir nokta data bind diyelim. Tekrar datayı bind etmesini isteyelim. Tekrar çalıştıralım.
Select ettim. Yeni dedim. Ee, last name Veli. Ali. Ee, temizlikçi. Selam. Insert. Bakın buraya geldi. Şöyle bir şey yapalım. Burada ben new diye bastığım zaman şu title yerine, text box yerine drop down list açılsın. S Q L Server'daki title'ları alalım distinct ile. Yani şöyle yapalım. Ee, şunu sileyim. Select title ee, neydi bu net employees D B O not master'dayız. O yüzden master geliyor. Şurada Northwind seçelim. Select e, employees nokta title from employees. Şunu da distinct yapalım. F beş. Şu şekilde title'ları distinct olarak getirsin bana. Ben bunları drop down, drop down listin içerisine bind edeyim ve orada text box değil de title'da drop down list açılsın. Adamın seçtiği drop down list'tekini insert etsin. Okey. Onu nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Buna geri geldim. Şurada arkadaşlar Edit Templates denilen e, bir özellik var. Burada tüm template'leri edit edebiliyorsunuz. Buraya yeni bir e, field eklemem gerekiyor. E, add new field diyelim. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Edit fields diyelim. Şurada bakın title var. Bound field olarak gözüküyor. Bunu convert this field into template field diyorum. Template field'a çevir diyorum. Bastığım zaman artık arkadaşlar burada edit templates dediğim zaman bakın title üç için tüm template'ler geldi buraya. Yani title'ın item template'i nasıl olacak? Alternating'i nasıl olacak? Insert'te nasıl olacak? Delete'te nasıl olacak? Bunları tek tek set edebiliyoruz. Şöyle bastığımız zaman bakın normal item template'i, alternating item template'i, insert item template'i hepsini görüyoruz. Bizim burada kullanacağımız ne? Insert item template'ini kullanacağız. Çünkü yeni bir tane eklettiriyoruz burada. Ee, dolayısıyla insert item template'ini değiştirmemiz gerekiyor burada. Insert'e bastığımız zaman şurası açılıyor. Ben bunu siliyorum buradan. Text box'ı. Bunun yerine bir tane drop down list yerleştiriyorum.
Şöyle drop down list yerleştiriyorum. Buradan da edit data bindings, şey, choose data source diyorum. Yeni bir data source oluşturmasını istiyorum. Database diyorum. OK'ye bastım. Northwind Connection String'i kullansın. Devam ettim. Custom S Q L statement'ı yazmak istiyorum. Devam ettim. Az önce oluşturduğum S Q L statement'ı alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Devam. Test edelim. Bana title'lar geliyor. Finish. Tek bir alan olduğu için zaten title gelecek mecburen. Zaten istediğim de o. Integer almıyor. String alıyor. String olması lazım. OK'ye bastım. Artık burada arkadaşlar title'lar listelenecek. Özelliklerinden bunun adını da değiştirelim. Drop down list bir demeyelim. D D L title diyelim bunun adına da. D D L title. Artık burada edit ettiğim zaman drop down list gelecek. End diyelim. Bir görelim drop down list'in geldiğini. Şuradan Ali Veli'yi select edelim. New'e bastığım zaman bakın artık drop down list geliyor. Ama şey yapmadım daha. Yani insert işleminde bunu almasını istiyorum. Şu anda bunu almıyor. Çünkü bu field template bir field ve öteki tarafta insert parametrelerinde ben bunu belirtmedim. Insert parametrelerinde hala title için ee, şurada direkt title'ı arıyor. O bound field arıyor ama bound field'lar içerisinde yok aslında o. Çünkü kaldırdık onu oradan. O yüzden benim birin ilk olarak şunu buradan kaldırmam gerekiyor. Çünkü artık title diye bir field'ım yok. Bunu kaldırdım. Ondan sonra da arkadaşlar benim bunu kodda vermem gerekiyor. Onu da nerede vereceğim? Burada vereceğim. Inserting'de. Title parametresinin value'sunu nereden alacak? Bizim sayfamız şeye orada insert'e bastığı zaman postback oluyor. Postback olduğu için request nokta form'un içerisinde de zaten vardır o. O alan da postback oluyor. Request nokta form'dan ona ulaşabilirim. Şöyle yapıyorum. Request nokta form şeyin adı ne? Bizim e, drop down listin adı D D L title diye geçiyordu. Fakat bu details view'in içinde olduğu için bize geldiği zaman D D L title olarak gelmeyecek arkadaşlar. Details view, view bir dolar işareti D D L title diye geliyor. Başka bir kontrolün içerisinde olduğu için. O yüzden bunu details e, view bir dolar işareti D D L title diye almam gerekiyor.
Bunu yaptık. Value'sunu verdik. Sonra şöyle yapmamız lazım. E nokta command nokta parameters nokta add title parametre vereceğiz. Ondan sonra save edelim. Pekala, deneyelim bakalım çalışacak mı? Şöyle şunu seçtim. New dedim. Kıvanç, Timuçin. Sen genel müdür yapmıyorum. Seni temizlikçi yapalım. Çok çalışman lazım. Insert diyelim. Bakın ekledi. Temizlikçi olarak ekledi arkadaşlar. Peki bir de client I D'den ulaşabiliyor muyuz? Bir de onu test edelim. Şuraya bir breakpoint koyalım. Select. New. Kuyruk. Ee, Tuğrul. Hadi sen de sales representative yapalım. Notlarına da senin daha çok çalışman lazım diyelim. Insert'e basalım. Şöyle buraya düşsün. Şimdi burada arkadaşlar F on'la ilerleyelim. Şurada D D L title nokta client I D. D D L title neden bulmuyor? Çünkü details views'in içerisinde olduğu için onu hiç görmüyor bile burada arkadaşlar. O yüzden request nokta form'dan gitmem gerekiyor. Request nokta form e, diyelim. İçerisindeki itemlarda dokuz tane, bakayım kaç tane varmış. Nokta count. dokuz item var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar o D D L title'a C T R beş Ops. beş altı. Evet, şuradan geliyor. Request nokta form yediden geliyor. O request nokta form yedinin adı neymiş, ona bir bakalım. Ee, key miydi? Ona ulaşabiliyor muyuz buradan?
Get key yedi. Evet, bakın details view bir nokta D D L title. Buradan geldiği için arkadaşlar o şekilde ulaşmam gerekiyor. Öteki türlü direkt D D L title diye ulaşamıyor. F beş dediğim zaman normal insert işlemini yapıyor.